Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Bugün mutluyum. Yeni bir üniteye giriyoruz ve ışık saçmaya başlıyoruz diye böyle konuyu bağlıyorum.
Çok güzel hocam. Başlayalım mı hızlıca?
Hadi bakalım ışık saçalım, zihnimizi aydınlatalım, konuya geçiş yapalım. Şimdi konumuz ışık olduğuna göre bir dakika. Şimdi konumuz ışık olduğuna göre ne yapıyoruz? Cisimleri görmek için ışığa ihtiyaç duyuyoruz. Ama ışık dediğimizde illaki bir el feneri, bir ampul mü düşünüyoruz yoksa en büyük ışık kaynağımız, yaşam kaynağımız güneşten mi bahsediyoruz? Peki aradaki fark ne? Değil mi? Günlük yaşamda aslında ışıkla sürekli iç içeyiz ama çok da dikkatimizi verip kendimizi odaklamıyoruz. O zaman öncelikle bir ışık kaynaklarını inceleyelim diyorum. Doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olarak biz bu arkadaşları iki temel gruba ayırıyoruz. Mesela şimdi yıldızlardan bahsettiysek en başta güneşimizde demiştik doğal bir ışık kaynağı. Deniz fenerinden bahsettiysem bir yapay ışık kaynağı. Fener balığı okyanusun oldukça derinliklerinde kendi ışığını üretiyor. Minik balıklar da o ışığa gelince oh karnını doyuruyor. Burada da böyle ekstra bilgi girmiş olalım. Yine bir doğal ışık kaynağı. Kibritten bahsedersem doğalmış gibi düşünüyorum ateşi ama kibriti biz yaptığımız için diye düşüneceğiz. Kibrit ya da çakmaktan bahsettiysek yine yapay ışık kaynağı olduğunu bileceğiz. Şimşek çaktığında, yıldırım düştüğünde yine etraf aydınlanıyor. Doğal bir ışık kaynağı. Meşale yaktıysam yine yapay bir ışık kaynağı. Ateş böceğinden bahsettiysem yine doğal bir ışık kaynağı, kendi vücudunda çünkü üretiyor ışığını. Bir mum yaktıysam yine bir yapay ışık kaynağı olduğunu biliyorum. Televizyonumun ekranı, telefonumun ekranı, el fenerim, kullandığım projektörler, bunların her biri de yine yapay ışık kaynağı grubuna giriyor. Peki ışık kaynaklarını öğrendim. Işık saçıyoruz ama nasıl hareket ediyor ışık? Böyle dalgalar halinde mi gidiyor, dümdüz mü gidiyor? Önüne geldiğinde bir cisme çarpıp geri dönebiliyor mu? İçinden mi bir şey oluyor? Ne oluyor? Işığın yayılmasını da incelemem gerekiyor. Öncelikle güneşime baktım. Ne yaptım fark ettiniz mi? Aşağı yukarı, sağa sola, çapraza her yöne çizebildiğim kadar çok ışın çiziyorum. Işık ışın dediğim bu çizgiler bana şunu veriyor. Hop! Işık doğrusal yayılır ve her yöne yayılır. Yayılma yönü de üzerine ya da ucuna çizdiğimiz bir ok işaretiyle, yani şöyle de görebiliriz, gösteriyoruz. Önemli olan dümdüz bir çizgi çiziyor olmamız. Bir aydınlatma cihazından, masa lambasından, fenerden ya da herhangi bir mumdan da çıkan ışıktan bahsediyorsam her yöne çizdiğim oklarla doğrusal ve her yöne ışığın yayıldığını biliyorum. Yani tam tepemde bir lamba varsa ne yapıyor? Her yöne, önüme, arkama, sağıma, soluma, aşağıya, yukarıya her tarafa ışık ışını gönderiyor. Böylece her bölgenin aydınlanması sağlanıyor. Kısıtlanmış bir alan varsa bakın şurada ışığın ilerlemesini birazcık sınırlayabiliyoruz, yönlendirebiliyoruz. Lambanın kafasını oynattığımızda da bu yayılmanın yönünü, doğrultusunu değiştirerek kendi isteğimize göre ayarlamış oluyoruz.
Şimdi gençler tamam, bilgiyi aldık, cebe attık ama ne yapıyoruz? Bir kullanmamız lazım diyoruz. Çok kolay bir soruyla hemen başlayalım. Bana diyor ki doğal ışık kaynakları kendiliğinden etrafına ışık saçan varlıklardır. Yapay olanlar da insan eliyle yapılmış olanlar, zaten temel mantık biliyoruz. Çeşitli ışık kaynaklarımız var. Görsellere bakıyoruz ve doğal ışık kaynağı olanların kutucuğunu işaretliyoruz. Trafik ışıkları çok doğaldır değil mi? Tabii ki hayır. Ateş böceğinden bahsedersem doğal, vücudunda ürettiği ışık. Kibrit dersem ateş yanıyor. Tabii ki değildi, aman dikkat. Kibriti biz yapıyorduk. İnsan eliyle yapılıyordu. Ama şimşek çaktığında ne oluyordu? Doğal aydınlanma, doğal ışık kaynağı olduğunu görüyorduk. Ne kadar kolay değil mi? Hadi devam. Şimdi sevgili arkadaşımız Ali pipeti almış. Böyle bir eğleneyim, bir deney yapayım, bilimsel bir çalışmaya dönüştüreyim öğrendiğim konuyu demiş ve pipetin ucundan bakmış. Bunu şeyle de yapabiliriz, böyle kağıt havlu rulosuyla falan da daha net görmek istiyorsak. Ve çiçeğe bakmış. Düz pipetle bir bakmış, görebildi mi diye değerlendirmiş. Sonra pipeti bükmüş, böyle hafif kıvırmış. Tekrar bakmış çiçeğe. Acaba demiş ki hangi durumda çiçeği görebilir, neden görür ya da neden görmez, bunu açıklayalım. Hani artık yazılılarda da böyle açık uçlu sorular görüyoruz ya, sadece seçenek işaretlemiyoruz. O yüzden işte nedenini açıklayın gibi bir şey gördüğümüzde artık temel bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Düz pipet ne yaptı? Işık doğrusal yayıldı. Şimdi Ali'den çiçeğe ışık ışını gitmeyecek, dikkat. Işık ışınları gelecek, çiçeğe çarpacak ve ondan yansıyan ışınlar pipetin içinde ilerleyecek. Doğrusal olarak yayıldığı için, dümdüz gittiği için ışık ışınlarımız ne yapacaklar? Ali'nin gözlerine ulaşacaklar ve Ali bu çiçeği görmüş olacak. Bükülmüş pipete geldiğimizde yine çiçekten çıkan ışık ışınlarını hop şöyle takip ediyorum. Tamam, pipetin şurasına geldi. Buradan geçebilir mi? Şurada bir sıkıntı var değil mi gençler? O zaman ne olacak? Diyeceğiz ki olmaz. Şöyle, böyle, şöyle gelen ışınlar bir şekilde şuradaki kırılma noktasında sorun yaşayacaklar. Bu durumda ne yapacak? Sevgili arkadaşımız bu çiçeği gözlemleyemeyecek. Neden olarak yazmam gereken cümleyi şöyle bir toparlarsam basitçe. Diyorum ki ışık ışınları doğrusal olarak yayılırlar. Her yönde yayılırlar ama püf noktam doğrusal yayılmalarıdır. O yüzden düz pipette gözlem yapabilirken bükülmüş pipette cismi göremeyiz. Işığın yayılması ile ilgili cümlelerim ve kavramlarım var. Uygun kelimeleri alacağım, uygun yerlere yerleştireceğim. Önce ne yapıyorum? Neleri kullanmam lazım bir aklımda olsun diye önce anahtar kelimelerimi okuyorum. Işık, görülebilmesi, yapay, doğal, doğrusal, her yönde. Şimdi diyorum ki şu cümleye bir bakacağım. Kullandığım kelimeyi de bir işaretleyeceğim ama tamamen üstünü karalamıyorduk, unutmayın. Püf noktamız hani doğru mu yaptım diye bakarken aa o kelimeyi kullanmış mıydık, orada ne yazıyordu diye takılmamak lazım. Tamamen görünmeyecek şekilde karalamayalım, dikkat. Şimdi bana diyor ki bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları nokta nokta yayılır. Ne yazmalıyım? Işık ışınları nasıl yayılır? Işık yayılır, görülebilmesi yayılır, yapay yayılır demeyeceğim. Her yönde ve doğrusal yayılır diyebilmeliyim. Peki dünyamızı aydınlatan güneş ışınları nokta nokta yayılır dediğimizde ne olacak?
Yine ikisini de kullanabileceğim, fark ettiniz mi? O zaman ne yapacağız? İkisinden birini seçeceğiz ve yerleştireceğiz. Doğrusalı buraya aldım. Temel bilgim olduğu için güneş ışınları da hani dünya güneşin etrafında dolanırken nereye giderse gitsin aydınlanıyoruz ya. İşte her yöndeydi, alıp o yüzden buraya yazacağım. Bitti mi? Bitmedi. Hemen bakıyorum. Nokta nokta ışını ışığın yayılma yönünü gösterir. Ne olmalıydı? Kelimem ışık ışını olmalıydı. Hani bir ok işareti çiziyorduk ya, ona ışık ışını diyorduk. İşte bu. Varlıkların nokta noktası için ışığa ihtiyaç vardır. Neydi? Görülebilmesi için. Fıtı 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 fıtı. Işık yapay ve nokta nokta ışık kaynaklarından yayılır. Ne olmalı? Tabii ki yapay ve doğal ışık kaynaklarından bahsediyorum. Hemen aldım. Bunu da buraya yazdım. Ne kaldı? Nokta nokta ışık kaynakları insanlar tarafından yapılan ve kullanıldığı zaman ışık veren kaynaklardır. Ne olmalı? Tabii ki yapay olmalı. Biz yaptıysak, insan eli değdiyse yapay ışık kaynağı olduğunu biliyoruz. Bana diyor ki Sirius yıldızı ve masa lambasından yayılan ışık ışınlarını basit çizimlerle gösteriniz. Hadi bakalım şimdi ne diyecektim? Cismim ne olursa olsun ışık ışınları her yöne doğrusal yayılır. Hadi bakalım buraya ışın gider mi? Gider. Buraya gider. Buraya gider. İstersen buraya, şuraya, şuraya, buraya çizebildiğim kadar çok çizebilirim. Her yönde ve doğrusal düz çizgi şeklinde çizmem önemli. Şimdi masa lambamda şu bölgeden ışık çıkmayacak, dikkat edin. O yüzden şuradan itibaren ışığı alıyorum ampulün içeride olduğunu bildiğim için ve şöyle genel bir açıyla ne yapıyorum? Şu ampulümün şu sınırından itibaren belirliyorum alanımı ve diyorum ki yine doğrusal olarak istediğim gibi her yöne ışığımı yayabilirim. Bana diyor ki gel sana bir hazine haritası vereyim. Işık konusunu öğrendiğinde birazcık eğlenceli hale getireyim. Gizli bir yeraltı şehrimiz var. Krokiyi verdiler. X, Y, Z, T harfleriyle belirtilen sandıklarımız var ve aydınlatmada kullandığımız 1, 2, 3 numaralı meşalelerimiz var. Şimdi bana diyor ki 2 numaralı meşaleyi yak bakalım hangi sandıkları görebileceksin. Yani püf noktam neydi? Işığım doğrusal yayılırken ve her yöne yayılırken bir engelle karşılaşmadığı sürece cismi görebilirsin. Bir engel varsa tabii ki göremeyeceksin. Bu durumda hadi 2 numarayı yakalım. 2 numarayı yaktım. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle ışık ışınını gönderdim. Y'yi görebildim mi? Gördüm. T'ye doğru gidebilir mi? Sanki T'ye de ulaştı değil mi? T'yi de gördüm. Peki X'e doğru ışık ışınları gider mi? Gitti. Orası da aynı aydınlandı. Z'ye doğru ışık ışını gönderdim. Duvara çarptı. Olmadı. Z'yi göremedim. Bu durumda 2 numaralı meşaleyi yaktığımda ben X, Y ve T'yi görebilmiş oldum. Peki 3 meşaleyi de yakmış olsam da göremeyeceğim bir sandık var mı? Şimdi 1 numarayı yaktım. Ne yaptım? Şöyle hop X'e doğru ışığı yine gönderdim. T'ye gelemediğini fark ettim. Yine duvara çarptı. Y'ye gidemedi ama 2 numara bize çok yardımcı oldu. 3 numarayı yaktığımda ben yine ışık ışını gönderiyorum. Dikkat edin. Şöyle gidiyor ama yine Z'yi engelleyen bir duvar var burada. O yüzden ne yapıyorum? Z'yi maalesef göremiyorum. 1 numaradan ışık ışınını göndermeye kalksam yine arada duvarlar var. Bu durumda her şekilde tüm meşaleleri yakmış olsam da Z'yi görme şansım olmuyor. Bana diyor ki güneş ışınları atmosferden geçerek dünyaya ulaşır. Güneş dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Güzel. Işık ışınlarının yayılmasıyla ilgili de bilgilerimiz var. Şimdi ışık ışınları havada yayılabilir mi? Şuradaki cümleden ben bunu çıkartabilir miyim? Bilmiyor olsam da çıkartırım. Püf noktam ne? Atmosferden geçer. Atmosfer bizim havamız. Bu durumda ne oldu? Havada yayılabildiğini bu cümleden çıkartabildik. Sadece maddesel ortamda yayılır. Uzay maddesel ortam mı? Hayır, herhangi bir madde taneci yok. Ama yine de oradan yayılıp dünyamıza ulaşmış. O zaman ne oldu? Bu cümlenin yanlış olduğunu söyleyebildim. Uzayda yayılamaz. Oho, uzaydan ışınlar zaten ne yaptı? Güneşten çıkıp dünyaya ulaştı. Yine bu yanlış cümlem var. Tek bir doğru cevabım A seçeneğinde bana göz kırptı ve ne kadar kolaymış deyip devam ettim. Güzel bir masa lambam var. Yaktım ve dedim ki yanan masa lambasından çıkan ışık ışınlarının yayılmasını şekildeki gibi temsili olarak çizimle gösterdim. Gerçekten bir çizgi yok da tabii ki. Ne yapıyorum? Böyle varmış gibi hayal ediyorum. Bu ışınları en güzel nerede görüyoruz biliyor musunuz? Böyle hafif sisli puslu bir orman alanında ışık ışınları yaprakların arasından gerçekten de çizgi çizgi iniyormuş gibi fark edebiliyoruz. Birazcık o sembolik gösterimi gerçek hayatta görebiliyoruz. Böyle bir hayalinizde canlandırın, değil mi? Şimdi soruya dönebiliriz. Masa lambasından yayılan ışık ışınlarına dikkat edildiğinde ışığın yayılması ile ilgili hangi çıkarımı yapamayız? Hayırdır, değildir, yanlıştır, yapılamaz, söylenemez, kullanılamazlar, olumsuz her şey altı çizilmiş olsa da dikkatimizi çeksin diye lütfen işaretliyoruz. Işığın izlediği yol ışınlar çizilerek gösterilir. Çizdik mi? Çizdik. O zaman ben buna bir D yazdım, artı attım ya da tik attım. Yani doğru olduğunu söyledim. Ben yanlışı arıyorum. Işık kaynağından çıkan ışık doğrusal bir yol izler. Yine görebiliyor muyum? Görüyorum. Yine ben bu çıkarımı yapabilirim. Işığın yönü ışık kaynağından çevreye doğrudur. Yine görebiliyor muyum? Görebiliyorum. O yüzden bu çıkarımı da yapabilirim. Işık kaynağından çıkan ışık her ortamda yayılır. Böyle bir bilgi, böyle bir çizim, böyle bir şey var mı? Yok. Peki bu bilgi doğru mu yanlış mı diye mi bakmalıyım? Hayır. Buradan bu çıkarımı yapabiliyor muyum diye bakmalıyım. Ayrıca her ortamda da yayılmadığını, eğer önüne opak bir cisim, bir engel gelirse ilerleyemeyeceğini de öğrenmiş olacağız bir sonraki videomuzda.
3 tane öğrencim var. Özdeş CD'ler ve yanan mumları kullandılar. Özel düzenekler hazırladılar. Canları sıkıldı, neden olmasın diye deney yaptılar. Tabii bilimsel çalışma bizler için önemli değil mi? Basit adımlarla da olsa. Bu düzeneklerde mum alevini gözlemlemeye çalıştılar ve gözlemleyebilenler, gözlemleyemeyenler nedenleriyle birlikte yorumlamamız bizden istendi. Nedenini ben ekledim. Umut ne yaptı? Şöyle bir baktı. Dikkat ediyorum, mum alevinden şöyle nokta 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 ile gösterilen bir hiza var. Bu hizadan dümdüz ne yaptı? Işık ışınları ilerledi ve arkadaşımızın Umut'un gözlerine ulaştı. Yani Umut ne yaptı? Mum alevini gözlemleyebildi. Şeyma yine aynı mantıkla şöyle gözünü hafif de kapatmış. Yine bakıyorum, ışığın yayılma hizası, arkadaşımızın gözü ve CD'deki delik, yani ışığın geçebileceği boşluk aynı hizada. Ne oldu bu durumda? Şeyma da yine alevi gözlemleyebildi. Yalnız Murat ta böyle bir şey var. Bir arkadaşı gelmiş onu sabote etmiş. Uzun böyle bir çubuğun ucuna koymuş CD'yi. Işık ışınları şuradan gelirken ne olmuş fark ettiniz mi? Çat, CD'ye çarptı. Şu hizadan gelseydi ilerlerdi ama oradan gelmedi. Bu durumda ne oldu? Bundan sonra artık ışık ışını ilerleyemedi. İkinci CD doğru hizada ama ilk CD işi bozduğu için Murat maalesef mum ışığının o güzelliğini göremedi. Görebilenleri bize sormuştu Umut ve Şeyma olarak gittik C'yi işaretledik.
Bana göstermediler hocam ışığı.
Ya onların hatası, üzülerek söylüyoruz. Biz sana özel ışık kaynakları ile yeni düzenekler kuralım. Arkadaşlar bize yardım edin.
İnşallah hocam.
Bana diyor ki mumdan ve masa lambasından yayılan ışınlar sembolik olarak yine gösterildi. Minik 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 çizgilerimizi görüyoruz. Güzel. Buna göre ışık kaynakları ve kaynaklardan yayılan ışık ışınları için hangileri ortaktır? Doğrudur yanlıştır aramıyorum. Dikkat. Her ikisinde de olması gereken ortak olan bilgiyi arıyorum. Hadi bakalım. Yapay ışık kaynağından yayılması. Mum yapay bir ışık kaynağı mı? Ateş yanıyor. Ateş yapay bir şey mi? Mumu kim yaptı? İnsanlar yaptı. Bu durumda yapay bir ışık kaynağı. Masa lambası için yorum bile yapmıyorum. Direkt gittim. Doğrudur dedim. Tiki attım. Masa lambası da mum da yapay ışık kaynağı çünkü. Doğrusal olarak yayılması. Bakayım. Evet. Bakayım. Evet. Bu durumda ne oldu? Yine bir ortaklık. İkisine de geçerli olan bir durum gördük. Aydınlatma amacıyla kullanılması. Tabii ki ortak. Bu durumda ne yaptım? 1, 2, 3'tür dedim. İşaretledim ve konu ne kadar kolaymış değil mi deyip devam ettim.
Hocam bitti galiba.
Bitti. Geçmiş olsun arkadaşlarımıza.
Çok güzel hocam. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.